Halit Bekereci, Necip Fazıl Mahallesi Muhtar Adayı. Öncelikle bugün mübarek bir gecede Berat Kandilimiz kutlu olsun diyoruz. Bu yemek programının düzenleme nedenimiz aslında asrın felaketinde, depremde hayatını kaybeden şehitlerimiz anısına ve özellikle de mahallemizde Haydarbey'de yıkılan yirmi dört yani şehidimizin de adına inşallah onlara da bu yemeğimizin hayırlara vesile olmasını, onların ruhuna bir Fatiha, şehitlerimize, yaralılarımıza acil şifalar diliyoruz. Yani inşallah hayırlı bir seçim de yaklaşır. Biz, biz yani seçim önemli değil. Yani insanlar kazanır kaybederler. Önemli olan birlik, beraberlik, bütünlüğü sağlamak. Hizmet eden arkadaşımız da vardır burada. Ona da teşekkür ederiz. Bizler de böyle bir göreve talip olduk. İnşallah hakkımızda hayırlı ise olsun diyelim.
Necip Fazıl Mahalle Muhtar Adayım Sayın Halit Bekereci kardeşimize çok teşekkür ederim. Bu mübarek günde, mübarek gecede vatandaşlarımıza bu hayrı yaptığı için kendisine çok teşekkür ederiz.
Halit Bey'e her zaman destek, tam desteğe geldik. İnşallah başarılı olacaklar.
Ben Halit Bey'e bugün de özellikle Kandil Günü'ne denk gelmesiyle manevi olarak da ayrıca teşekkür ediyorum. Tüm desteğimizde Halit Bekerecioğlu'na tüm halktan inşallah bekliyoruz. Ben de Tavşantepe Muhtar Adayı Fatma Kaplan. Teşekkür ediyorum.
Da orada bak. Şeref abi.
Şeref abicim hoş geldin. Kıymetli abim. Ee, bugün e, Halit abimizin davet üzerine geldik buraya. Allah razı olsun. Buradan tüm muhtar adaylarına, tüm muhtarlara başarılar diliyoruz. İnşallah hakkaniyetli, güzel bir ortamda e, iki bin yirmi dört seçimini gerçekleştiririz. Tüm, ben Saçaklızade muhtarıyım. Saçaklızade'deki tüm kıymetli muhtar adaylarımıza da buradan başarılar diliyorum. Biz onları seviyoruz. Seçimden sonra da inşallah birbirimizi kucaklayacağız. Emin olsunlar. Allah razı olsun. Size de ayrıca teşekkür ederiz Şeref abicim. Sağ olun.
Maraş'ımızın medeyara iftarı şereflere kardeşim. Öncelikle hoş geldiniz. Bugün burada benim mahallemin mahalle sakinim abim. Bugün yıllar sonra Necip Fazıl'da aday. Bugün e, Halide abimizin daveti üzerine buraya geldik. Yemek programına katıldık. Çok da güzel oldu. Allah'ım kabul eylesin inşallah. otuz bir Mart yerel seçimlerinde muhtar arkadaşlarımıza ve muhtar adayı arkadaşlarımıza başarılar dileriz. Hakkımızda hepimizin de hayırlısı olsun. Mahallemize, memleketimize hayırlı hizmetler yapmayı nasip eylesin. Teşekkür ederim.
Öncelikle bugün Berat Kandili, hepinizin Berat Kandili kutlu olsun. Bugün burada bulunma amacımız Halit Bekereci hocamızın muhtarlık adayı için buradayız. Umarım güzel bir seçim ve güzel bir muhtarlık olur diyoruz.
Ee, çok güzel bir e, yemek düzenlemiş başkanımız. Şu an buradayız. Ee, yani biz çok e, mutlu olduk bizi çağırdığı için. Ee, herkesin Berat Kandili'ni kutluyorum. A- e, Halit Başkanımıza destek için buradayız.
Burada olduğumuz için şu an Halit Bekereci Başkanımız bizi çağırdığı için çok teşekkür ederiz. Yemek organizasyonu çok güzeldi. Herkesin Berat Kandilini kutlarım.
Merhabalar, Oğuzhan Emir ben. Tekerek Mahallesi muhtar adayım. Ee, bugün burada Halit abimizin muhtarlık adayını için çalışmalarını yürütüyoruz. Ee, destekçisiyiz kendisinin. Ee, Allah'ın bu şey, zaferde muvaffakiyet eylesin inşallah Halit abimizi. Ee, mahallemiz için en iyisi Halit abi diyoruz. Başka diyecek bir şey yok yani.
Evet arkadaşlar, bu mevcut muhtar adayımız benim Gençlik Spor'dan personelim. Bu mahalle için bunun aday olması büyük bir şans. Bunu değerlendirelim. Doğru, dürüst, çalışkan bir insan, yardımsever bir insan, her derdi olanın derdine koşacak bir insan. Deminki dediğim gibi bu mahalle için bunun adaylığı bir şans. Teşekkür ederim.
Muhammed Anılcan, Yamaçtepe Mahallesi muhtar adayıyım ben. Bugün Berat Kandilimiz, tüm Kahramanmaraş halkımızın Berat Kandilini kutluyorum. Hayırlara vesile olsun inşallah. Bugün e, Halit Bekereci abimizin e, Necip Fazıl Mahallesi muhtar adayı e, yemeğine icap ettik. Kendisini gönülden destekliyoruz. İnşallah kazanır. Hakkımızda hayırlısı olsun inşallah.
Ben kağıdı dolduramam dedim yani.
Şimdi Halit Bey yıllara sari spor camiasında hatırı sayılı bir emek vermiş kardeşimiz, abimiz. Biz de burada davet etti. Paz, böyle cumartesi günü güzel bir hava. Yani biz de geldik. Kavurmasından da yedik. Yani bu yolda da kendine başarılar diliyoruz. Hizmet üreteceğini, hizmet yapacağını, tecrübeli muhtar arkadaşlarla beraber istişare halinde güzel işler yapacağını düşünüyoruz. Tabii bu bir yarış. Gelin ata binmiş ya nasip demiş misali. Ee, herkesin gönlünde bir şey yatar ama kim e, burada halkın tercihi kime dönerse o başarılı olacaktır, muhtar olacaktır. Başarılar diliyorum, hayırlısını diliyoruz.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetul muttakin ve la udvana illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke ente tevvabur rahim. Ve ehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tarikin müstakim. <clears throat> Bi bereketil Kur'an-ı azim ve bi hurmeti men ersetehu rahmeten lil alemin. Ve afu anna ya kerim ve afu anna ya rahim ve gfir lena zunubena bi fadlike ve keremike ya ekremel ekremin. Allahümme zeyyina bi zinatil Kur'an ve ekrimna bi kerametil Kur'an ve şerefna bi şerefetil Kur'an ve elbisna bi hıl'atil Kur'an ve adkhilna cennete bi şefaatil Kur'an. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Ya Rabbil alemin, ya Rabbil alemin ve ya erhamer rahimin. Okumuş olduğumuz Fatiha Şerif'ten ve Kur'an-ı Sünne'den hasıl olan sevabın evveline evvel bizzat, ekmel tahiyyat, hace kainat, iki cihan serveri Muhammed Mustafa ve Nebi Mustafa sallallahu teala ve sellem Hazretleri'nin ruhu saadetlerine hediye kabul kabul ve makbul eylem. Ondan sahabı, el ve sahabının tabin, tevet tabin, etbe tabin, eyme-i müştedin, Rıdvanallahu Teala aleyhi mecmain Hazretlerinin ervahına başlak sen vasıla. Ondan sahabı ismi unutulmuş, ses tükenmiş, bir Fatiha muhtaç kalmış cümle mümin ve müminatın da ruhlarına başlak Rabbim kabul ve makbul eylem. Ondan sevabı altı Şubat depreminde hayatını kaybetmiş cümle din kardeşlerimiz de ruhlarına başlak Rabbim kabul ve makbul eyle. Özellikle bu yemeği bizlere ikram eden kardeşimiz, arkadaşımız Halit Bekereci'nin de cümle ölmüşler ruhlarına başlak Rabbim kabul ve makbul eyle. Allah rızası için El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim.